Ve ben oturuyorum böyle saatlerce herhangi bir şey yaparken tek tek çekerek kirpiklerimi, kaşlarımı koparıyorum. Ve bu öyle bir raddeye geldi ki benim gözümde böyle kirpiğimde bayağı böyle bir parmak sığabilecek şekilde bir boşluk var kirpiklerimin arasında. Ve sınıf arkadaşlarım, okul arkadaşlarım bana sormaya başladılar. Böyle köşelere sıkıştırıp Deniz senin kirpiklerin neden eksik diye. Ve kalbim böyle pat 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 artıyor çünkü atıyor. Saklamaya çalıştığım, inanılmaz böyle kendimi güçsüz hissettiğim bir şey. Ben diyorum ki işte hafta sonu kardeşimin doğum gününü kutladık. Onun için ben mumları yakmak için eğilmiştim. Eğildiğim zaman kirpiklerim yandı. Bana diyor ki çocuk işte ama öyle olsaydı kirpiklerin ucundan yanardı ve tamamı yanardı. Senin kirpiklerinin bir kısmı sadece ortadan eksik. Bitch. Tabii ki de öyle ve sen de orada garip bir şey olduğunun farkındasın ama işte bilerek ve isteyerek üstüme geliyor. Çocuk acımasızlığı, bir de üstüne Robert'teki ekstra, e, hırslı çocuk acımasızlığı. Ve ben sürekli yeni yalanlar söyleyerek bunu saklamaya çalıştım ama artık böyle düşünebildiğim tek bir şey var hayatta. Yeni bana bu konuyla ilgili bir soru gelirse ne yalan söyleyeceğim? Bunun stresinden başka bir şey düşünemiyorum. Altına işemenin üstüne bir de kirpik koparmak eklendi. Anne babamın boşanmasını saklamaya çalışmak da var tabii bir yandan. Derken derken ben liseye geçtiğimde bütün bu streslerle yaşarken zaten arada yeni şeyler de oldu. Ortaokulda babam seni Robert'ten alacağım diye beni tehdit etmeye başladı. Daha doğrusu annemi işte boşanma davasında bana istediğini vermezsen Deniz'in Robert parasını ödemem falan diye. Annem işte sen de, de buradan ayrılacaksın. Ee, yeni bir okula geçmen lazım. Hani İstanbul Erkek Galatasaray bir yeri kazan. Ben dershaneye gidiyorum ve arkadaşlarımdan yine bunu da saklıyorum. Çünkü bundan da çok çekiniyorum. Hani utanıyorum. Herkesin babası ödüyor. Benim babam anneme diyor ki Deniz senin okul parasını ödemem eğer boşanma davasına istediğimi vermezsen. Neyse bütün bunlar üst üste bindi bindi bindi. Ben lisede e, bende bir yeme bozukluğu başladı. E, bu sefer de yeni kusurum olarak çünkü kendi vücuduma taktım. Ve diyorum ki benim çok zayıf olmam lazım. Kate Moss gibi olmak istiyorum. Tabii bilmiyorum ki Kate Moss sabah akşam kokain yapıyor, o yüzden zayıf. Ben de mercimek çorbasını e, günde bir kase içiyorum. Başka bir şey yemiyorum. Artık açlıktan başım dönüyor. Bu arada şu anki kilomdan ki şu an yani hiç kilolu sayılmam. Gayet normal kiloda bir insanım. altı yedi kilo falan zayıfım ama şey diye düşünüyorum, ben çok kiloluyum. Benim kilo vermem lazım. Sürekli kilo vermem gerektiğini düşünüyorum. Yani kendimi o kadar kilolu görüyorum ki o yaz boyunca, lise yazları boyunca ben hiç denize girmedim. Çünkü ben çok şişmanım. İnsanlar beni görürlerse dalga geçerler. Bu ne kadar şişman, hiç utanmıyor mu bir de bikini giymeye diye düşünüyorum. Şu an baktığımda bu arada yani gerçekten model gibi bir vücudum varmış. Çok <laughs> komik geliyor o zamanlar öyle düşünmüş olmam. Yani ee, öyle bir raddeye geldi ki bu iş. Ben her şeyimi saklamaya ve her şeyimden utanmaya başladım. Ve e, lisede de hiç öyle gayet böyle sevildiğim bir ortamda falan değilim. Hala kurtlar sofrası ortamı devam ediyor. Bir tane de kız var. Bayağı böyle bitch bir kız. Ben ne zaman böyle her şeye rağmen şaka yapmaya çalışsam, çünkü benim hayatta hep böyle stresle, e, zorluklarla mücadele şeklim mizah oldu. O yüzden hep insanlar şakalarıma gülmese bile ben kendi kendime şaka yaparım. Şaka yapmak beni rahatlatıyor. Ben ne zaman şaka yapsam bu kız beni ezmeye çalışıyor ve o yüzden şaka yapmaktan da utanır hale geldim. Tam bir şey yapacağım, bu kız böyle gözlerini devirerek bir laf sokuyor böyle. Kendince de böyle sosyetik takılan falan böyle makyaj falan yapan böyle havalı gezen kızlardan bir tanesiydi bu. Ve ben o yüzden artık şaka yapmaktan da korkar hale geldim.
Ondan sonrasını hikayenin zaten biliyorsunuz. Hiç sevmediğim bir mesleği bu sefer annem babam mutlu olsun diye yapmaya karar verdim, ettim derken en sonunda ben yirmi altı yirmi yedi yaşında bir patlama yaşadım ve, e, hayatımı komple değiştirdim. Ve ondan sonra terapiye gittiğimde, e, tabii ki ilk konuşmaya başladığım şey bütün bu kusurlarım oldu. Kendimce bulduğum kusurlarım, insanların, e, görmesinden korktuğum, beni sevmeyeceklerine sebep olduğunu düşündüğüm, endişe ettiren bana kusurlar. Ve bütün bunlar zamanla, e, çözülmeye başladı ve benim vücudumla aramdaki savaş bitmeye başladı. Ve, e, gitgide kendimi sevmeye başladım. Ve kendimi sevmeye başladıkça şunu fark ettim. Aslında insanların beni sevmesi o kadar da önemli bir şey değilmiş. Esas kendisinden korkan benmişim. Robert'teki o asshole çocukların çoğunu aslında umursamadığımı fark etmeye başladım. Ee, hatta onların birçoğu da sonradan ben iletişim kurmaya çalıştığımda bu sefer ben onlara <laughs> cevap yazmayı istemediğimi fark ettim. Çünkü kötü kalpliler ve muhtemelen kendilerini sevmiyorlar. Çünkü terapide o kızı anlattığımda, seneler sonra onu rüyamda gördüm. Benim her şaka yaptığımda o bana laf sokan kızı. Terapistim bana dedi ki, Deniz dedi, sence sen şaka yaptığında ne oluyordu? Dedim ki insanlar bana gülüyordu, onların da komiğine gidiyordu yaptığım şaka. Peki o kız bundan niye rahatsız oluyordu diye sordu terapistim. Bilmem dedim. O zaman dedi rahatsız olduğuna göre ona bir zarar veriyor olabilir misin? Hmm, dedim, ne gibi zarar veriyor olabilirim? Yani olan tek şey dikkat çekiyor olmamdı. Demek ki o zaman o dikkat çekemiyor olmaktan rahatsızdı. Ve terapistim bana dedi ki belki de evde o yeterince dikkat çekemiyordu ve okula geldiği zaman dikkat çeken kişi o olmak istiyordu ve bu sefer dikkati sen çektiğin zaman o rahatsız oluyordu. Ve sonra oturup düşündüğümde onun aslında ne kadar mutsuz bir evde büyüdüğünü ve o yüzden okula geldiğinde dikkat çekmeye çalışan bir kız olduğunu, anne babasının alamadığı sevgiyi başkalarından almaya çalıştığını, o dikkati ve ben böyle en ufak bir şaka yaptığımda ve başlar bana döndüğünde bile bundan rahatsız olduğunu idrak ettim. Tabii başka insanların sorunlarının sebeplerini idrak etmek onları sevmemize sebep olmuyor. <laughs> Kendisinin hala bir bitch olduğunu düşünüyorum. Ee, o yüzden iletişime geçmek, onunla arkadaş olmak falan gibi bir niyetim yok. Yani, e, diyeceğim şu ki, e, aslında siz kendiniz, kendi bedeninizin içinde rahat olduğunuzda diğer insanların sizi onaylamasına, sizi sevmesine hiç gerek kalmıyor. Siz eğer zamanla kendi sesinizi bulursanız, kendi içinizden gelen isteklerin ne olduğunu keşfederseniz ve ona göre yaşamaya başlarsanız, sizin bacağınız yamukmuş, işte saçınız kırıkmış, yani bunların hiçbiri hiçbir şey bence ifade etmiyor. Kendinize şefkatle yaklaştığınız zaman zaten her yeriniz size güzel ve sevilmeyi hak eder geliyor. O yüzden şimdiden bazen hatta çok böyle kendi kendime aferin demek istediğim zamanlarda dizimi çekip öpüyorum ya da bazen omzumu falan öpüyorum. Millet sapık mısın diyor. Sapık falan değilim. Sadece komiğime gidiyor. O yüzden hatta Twitter'da da cover fotom dev harflerle, aranızda bilen vardır belki, canım kendim yazıyor. Kendini çünkü sonradan sevmeyi keşfeden insanlar kendisinin değerini çok iyi biliyor ve hiç unutmak istemiyor.
O yüzden toparlayacak olursak benim e, bu bölümün galiba söylemek istediğim şey şu. E, insanlar kendiniz olmaya çalışmadığında sizi sever mi sevmez mi? E, soru bu değil aslında. Siz kendiniz olmaya olamadığınız zaman siz kendinizi sevemeyeceksiniz ve vücudunuzun içi sizin için bir hapishaneye dönecek. Ruhunuz vücudunuzun içine sıkışmış gibi gelecek ve içine sıkıştığınız bir yere hapishane denir ve kimse hapishaneyi sevmez. Hapishanesini seven insan olmaz. O yüzden içinde yaşadığınız yeri sevin ve orada rahat etmeye çalışın. Bunun için de kendinizi bütün kusurlarınızla, bunların hiçbiri çünkü kusur değil aslında, sizi orijinal yapan, diğerlerinden ayıran, size hikaye katan şeyler. O yüzden bunlarla tek tek barışmaya bakın ve kendinizi omzunuzdan öpüp canım kendim deyin. Unutmayın ki saklamaya çalıştığınız şeyler olursa e, bütün dikkatiniz hep o saklamaya çalıştığınız şeye gider. Nasıl ki bir eve delikli çorapla girerseniz ve bundan utanırsanız misafirlik boyunca yapmaya çalıştığınız tek şey parmaklarınızı kıvırıp o deliği saklamaya çalışmak olur. Ama eğer daha eve girerken hua ben de bugün delikli çorap giymişim diye bunu açıkça söylerseniz o zaman misafirlik boyunca herkes zaten bunu biliyor olduğu için rahat edersiniz ve delikli çorabın aslında utanılacak bir şey değil, herkesin başına gelebilecek bir şey olduğunda diğer insanları da fark ettirmiş olursunuz. O yüzden deliklerinizden çoraptaki bence utanmamayı bir şekilde öğrenmeye bakın ve böylece kimseye sizi yargılama hakkı vermeyin. Siz kendinizi severseniz diğer insanlar sizi sevmiyorlarsa da onlara yol verirsiniz. Sizi sevenlerle yolunuza devam edersiniz <laughs> deyip atarlı <laughs> kamyon arkası laflarını dizdikten sonra artık veda etme zamanı geldi. O yüzden beşinci bölümü de böyle kapatmış olalım. Altıncı bölümde yepyeni bir soruyla görüşmek üzere.